Hoş geldiniz, infonomi burada. Bu bir Xiaomi 15T Pro ve bugün size bu cihazı ayarlar üzerinden nasıl fabrika ayarlarını sıfırlayabileceğinizi göstereceğim. Başlamak için ayarlarımızı açacağız ve burada ilk seçenek olan Telefon Hakkında bölümüne gitmek istiyorsunuz. Bunun en altında fabrika ayarlarına sıfırlama seçeneğini bulacaksınız. Bu ardından size bir liste sunacak. Bu işlemle silinecek verilerin bir listesini göreceksiniz. Ki bu önemli olarak fotoğraflar, videolar, belgeler ve temelde tüm kullanıcı verilerini içerir. Eğer bu verilerden korumak istediğiniz herhangi biri varsa tüm verileri sil seçeneğine tıklayarak bir kopyasını oluşturabilirsiniz. Ve sanırım gerçekten de öyle. Evet, işte oldu. Yedekleme seçeneği de görünüyor. Fakat bunu yapmadan önce sizi uyarmak istiyorum. Bu yedekleme Xiaomi bulutuna oluşturuluyor. Kesinlikle. Yani eğer elinizde bir Samsung gibi bir cihaz varsa bu verilere erişemezsiniz. Bu da yedeklemenin amacını ortadan kaldırır. Ayrıca kişisel bilgileriniz üzerinde tam kontrole sahip olmanız gerektiğini savunuyorum ki bu yöntem bunu sağlamıyor. Verilerinizi yerel olarak saklayacağınız anlamına gelen USB kablosu gibi bir şeyle bilgisayarınıza yedekleme yapmanızı tavsiye ediyorum. Kendi bilgisayarınızda yalnızca siz erişebilirsiniz ve istediğiniz herhangi bir cihaza geri yükleyebilirsiniz. Buluta güvenmek yerine, ki bu birincisi kısıtlayıcıdır, ikincisi ise şirketlerin verilerinizi ne kadar süreyle saklayabileceğine dair yasalar var ki bunun 2 ya da 3 yıl olduğunu düşünüyorum. Ve bu süreden sonra eğer bu yedeklemeye dokunulmamışsa, değiştirilmemişse ya da benzeri bir şey olmamışsa silinir. Yani belirli bir süre sonra size bile erişilemeyen bir yedekleme oluşturmuş oluyorsunuz. Bu da amacını biraz bozuyor. Şimdi her halükarda burada yedeklemek istediğim bir şey yok. Bu yüzden fabrika ayarlarına sıfırlamayı seçeceğim. Bir eSIM'im var. Bu yüzden onu tutmayı ya da temizlemeyi seçebilirim. Temizlemeyi seçeceğim. Ve sonra tüm verilerimin silineceğine dair bir uyarı penceresi çıkıyor. Gerçekten bunu yapmak istediğimden emin miyim? Bu arada bir zamanlayıcı tarafından engelleniyorum. Yani 10 saniye bekleyelim ve sonra yine aynı şeyi yapıyor. Çünkü bir kez, hatta iki kez bilgilendirilmek yeterli olmadı. Bunu 3 kez almam ve hayatımdan 20 saniyemin boşa gitmesi gerekiyor. Ve tamama tıkladığımda bu işlem cihazı fabrika ayarlarına sıfırlamaya başlayacak ve tamamlanması yaklaşık 2 dakika sürecek.
Ve gördüğünüz gibi işlem şimdi tamamlandı ve cihazınızı istediğiniz gibi kurabilirsiniz. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi, abone olmayı unutmayın ve izlediğiniz için teşekkürler.